Oyun Net T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Summer Car'a devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, geçen bölümde modifiyemizi yapmıştık. Şimdi bu bölümde de e, birkaç değişiklik yaptım. Şu lastikleri değiştirdim tekrar. Ee, rally varmış. Rally için de rally lastiği gerekiyormuş. Ee, onu değiştirdim. Birkaç ayarını yaptım. Rölanti ayarını falan filan yaptım. Ee, arkadaşlar onu gösterin demişti sanki. Ben onu bir şöyle şey yapayım. Şuraya arkadaşlar şurada şey var. Ee, vida var. İsmi gelmedi aklıma. Onu tornavidayla çevirerek böyle bir ince ayar yapmanız gerekiyor. O ince ayarı da şöyle arabayı çalıştırıyorsunuz. Şurada gördüğünüz şeyin on dört nokta bir civarında olması gerekiyor. Zaten şu an arabayı ilk çalıştırdığımızda ısındırmamız gerekiyor. Yoksa istop ediyor. O işte on dört nokta bire gelince araba istop etmiyor kolay kolay. Şöyle bu şekilde biraz gaz vermeniz gerekiyor. Şimdi bu bölümde yarışa gitmeyeceğim. Ee, ya da gidebilirim de gitmeyebilirim de bilmiyorum. İşimiz uzun sürerse gitmem. Bu bölümde o şeyin oraya gideceğiz. Ee, tamirci vardı ya. Oraya gideceğim. Arabayı boyatacağım. Oradaki adam gelmiş. Düzelttim arabayı zaten. Yine dönerken birkaç yere vurdum. Hem onları düzelteceğim hem de, e, arabanın boyasını ayarlayacağız. Metalik varmış. Onu yapacağız. O biraz pahalı gibi bir şey. O kaç paraydı tam hatırlamıyorum da on sekiz yirmi bin civarı bir şey. Onu ayarlayacağız. Araba hala olmadı. Ha bir de şey yapayım ben. Şu on dört olsun. Şu sinek ilaç, ilacı aldım ben. Bunları sıkıyorum. Her tarafa sıktım. Hala sinekler gitmedi. Şöyle arabanın içine sıkayım. Kapıyı kapatalım hatta. Şöyle bir daha sıkayım. Sıka... Nerede lan? Gitti mi? Heh. Kapıyı kapatınca gitti. Şu an gitti mi sinekler? Bir daha sıkayım ben. Bak ses geliyor hala.
Bak. Ölmüyorlar işte. Böyle bir sıkıntısı var. Neyse, kapatalım kaputu. Şu garaj kapısını da kapatayım. Ben yavaştan o zaman o tamircinin oraya doğru gidelim. Arabamızı boyayalım. Metalik böyle mavi lacivert, böyle koyu mavi bir şey yapmayı düşünüyorum. Güzel duracak gibi. Şu direksiyonu da değiştirdim. Onun üstüne kılıf takılmıyor galiba, yani ben takamadım. Bir de heh, şeyi göstereyim. Şu kaputu tekrar açacağım. Şeyi demişsiniz, hava filt-, hava filtresini takmadın üstüne. Bu, bunlar da zaten kendinden var, şu kırmızı şeyler var ya. Onlar onun kendi şeyi, hava filtresi. Tekrar ayrıyetten takmamıza gerek yokmuş. Hadi bakalım yola çıkalım. Kamyonu da götürdüm ben. Buraları yine keseyim o zaman. Evet arkadaşlar, geldik. Hava falan karardı. Ee, inşallah açıktır. Şöyle koyalım arabayı. Bakalım içeride mi? Şöyle. Al işte, kilitli. İçeride ama kilitli. Neden kilitli peki? Çok güzel. <laughs> Ne yapayım ya? Beklesem mi acaba? Çok da uzun sürecek. O zaman ben buraya tekrar geleyim, keseyim buraları. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Bir gün geçtik. Ee, bir gün atlattık. Evet. Şimdi metalik şöyle yeşil de güzel duruyor da ben farklı bir renk yapacağım.
Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä?
Burada bir kağıt var şimdi.
Ei, ei, kato, en, en mä korjaa mopoja. Ei, Y, K, K, ne, ei, kyllä se varmaan auto on.
Şimdi buradan bir şey yapalım mı?
Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo.
Bir motoru tamir etsin.
Sori, ei mitään.
Ee, yüzde elli indirim yapıyormuş. Başka ne yapsın? Motora bir baksın iyice ya. Ee, frenlere de baksın. Şeye de baksın. Döndürme falan. Neydi onun ismi, aklıma gelmedi. Hmm, başka?
Kapı, soldaki kapıya bir baksın. Kırıktı orası. Çöküktü. Karbodiye de baksın. Sağ taraf göçük vardı. Ee, başka? Şimdilik gerek yok. Heh, işte burada ee, Car Paint Shop Metal Color yazıyor. on sekiz bin dokuz yüz elli. Bunu seçeceğiz. Ee, şöyle değil de ki ben kendi rengimi yapayım. Şöyle koyu bir mavi yapmak istiyorum da nasıl yapacağız? Şunu açayım. Şöyle mor oluyor ya. Bu mavi yakışır bence. Böyle bir şey olsun. Güzel. Tamamdır. Başka? Hmm. Jantlara gerek yok ya. Başka bir şey yok. Ödeyelim bakalım.
Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa, että pääset kotiin.
Bastık parayı.
Oo sit tarkkana, siinä on seitsemän litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suoremmaksi, mitä oot tottunut ton mopoautos kanssa.
Benim şeyi al diyor. Eve gidebilirsin diyor. O bizi arayacak. Şu arabayı alalım. Bizim araba burada kalsın. Şöyle bakalım son haline. Böyle bir şey. Bakalım yeni hali nasıl olacak. Şimdi alayım ben arabayı, eve doğru gideyim. Hadi bakalım. Şunu çalıştıralım. Allah Allah. <laughs> Ben bu arabayı bir türlü süremiyorum ya. Neyse bakalım hadi. Evet, telefon çalıyor bakalım.
Moro, se fleetari täältä korjaamolta. Tota se sun tilaus, niin mä se on nyt hoidettu, että tuut hakee kun pystyt.
Tamamdır. Hazırlamış. Çarşamba oldu. Alabilirsin diyor. Hadi bakalım gidelim o zaman. Evet, geldik. Şurada uzaktan gözüküyor. Çok süper duruyor bence şu an. Yakından göreceğiz bakalım. Şuraya koyalım şu arabayı.
Of. <laughs> İşte bu. Metalik yaptık, hemen nasıl değişti tipi falan. Şu alttaki şeylerin kenardakiler falan kalsın mı böyle ya? Bence kalsın şimdilik. Şu jantların rengini de değiştirsek mi acaba? Şey yaparız ya. Ee, yarış falan bittikten sonra ayarlarız onun rengini. O kolay. Şuna bakar mısınız ya? <laughs> Metalik yaptık. Çok süper oldu bence. Bayağı da bekletti ama. Şu kapıdaki şeyi düzeltmiş. Yanlar falan. Tamamdır. Şu an arabamız çok efsane. Şöyle göstereyim. Evet. <laughs> Hadi binelim o zaman. Bakalım motoru falan da ayarlamıştı. Çalıştıralım. Hadi bakalım çalıştırıyorum. Oo, direkt çalıştı. Direkt yalnız ısınmış gibi böyle. Bayağı iyi olmuş ya. Araba düzelmiş, kendine gelmiş. Hayır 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 hayır. Allah'ım, suya gidiyorduk. Daha yeni çıktı araba. Aman ha. <laughs> Araba daha yeni çıktı ya. Şöyle birazcık sürelim değil mi? Şimdi eve doğru gidelim. Ya- yarışa bir sonraki bölümde gideriz. Ee, onun için zaten göstereceğim evde de. Bir şey var. Ee, yazı var. Cumartesi günleri sekiz ile on sekiz arası e, yarış varmış. Öyle gösteriyor haritada. Ona cumartesi günü gitmemiz lazım. O yüzden bir sonraki bölümde gideriz. Şimdi eve gidelim. Ben evde size şeyi göstereyim. Ee, ne onun adı? Tekne. Bu, e, orada bir tekne var. Küçük. Tekne de denmez aslında da. Kayık. Kayık var. Onu göstereceğim. Ee, şöyle araba yalnız fena gidiyor ya. Dönüşleri falan da çok süper olmuş.
Yarış öncesi bakım iyi geldi. Allah dönem <laughs> dönemedim. Hadi bakalım. Yolları kesin diyorsunuz da bu arabayla git-, gidince kesisi gelmiyor insanın ya. Yani güzel gidiyor araba. Buralarda birazcık kesmeyeyim artık. Yalnız arabayı çok sevdim ha. Bayağı iyi oldu. O adam da şansımıza geldi. Galiba biz, e, cumartesi günüydü baktığımızda. O adam da yarışa gitmişti. O yüzden orası adam yoktu, kapalıydı. Büyük ihtimal o yüzdendi. Eve de yaklaştık da çok sert girdim. Bayağı iyi gidiyor arabaya. Yalnız motora baktırdığımız iyi oldu. Şu an bayağı sağlam duruyor. on dört nokta birde sabit. Evet, eve geldik. Şöyle yanlayarak girerim. <laughs> Hatta direkt ben şeyin yanına gideyim. Şuradan mı gidiyorduk? Rally tekerlekleri takılı ya. Girdim direkt. <laughs> Şöyle yanaşayım.
İnelim arabadan. Şu an sıkıntı yok değil mi? Vurmadık bir yere. Aynen. Evet, burada arkadaşlar hemen evin alt e, yol var orada bir tane. Oradan geliyorsunuz. Burada bulabilirsiniz. Şimdi şuraya geliyoruz. Buraya sürmek için buraya geçiyoruz. Çalıştırmak için de şurada starter var. Onu böyle çekmemiz lazım. Bir kere de çalıştırdım hayret. İkinciyi çekmeme gerek yoktu. Normal araba sürer gibi sürüyorsunuz. Şurada vites var bunun. Ee, G, <laughs> G'ye basınca arabanın vitesi değişiyor. Şuradaki vites gördüğünüz gibi yukarı geldiğinde geri vites, en alt aldığınızda da ileri vites oluyor. Bu şekilde gidebiliyorsunuz. Ben şu anda göl üzerinde tam haritayı bilmiyorum. Bilseydim şehre falan giderdik ama şöyle bir gideceğim. Etrafta bir döneceğim. Sonra tekrar arabanın yanına gideriz. Böyle azıcık süreyim. Eğlenceli ya. Güzel. Şöyle birazcık dönelim. Manzara eşliğinde. Gölün ortasında. <laughs> Artık yavaştan geri dönelim. Yalnız adam acıkmadı ha. Ne adammış. Evet, bakalım çarpmadan şöyle yanaşabileceğiz mi? Şöyle azıcık da geri alalım. Tamamdır. Motoru durduralım. İnelim arabamıza, tekrardan binelim. Duruyor değil mi bu? Tamam. Bayağı bir susamış adam. Onunla eve gidelim, bir su içelim. Kontağı çevirdiğim gibi on dört nokta bir. Evet. Şöyle geri geri yanaşayım şöyle şuraya.
El freni çekelim. Merak ettim ben ya, şu kaputu bir açayım. Ne yapmış? Bir şey değişmiş mi yani? O motor değişmiş galiba. Boyamış mı, ne yapmış? <laughs> Şu bazı parçalar, kapaklar falan değişmiş. Onlar beyaz değildi. Araba kendine gelmiş. Şu am- amortisörleri de mi değiştirseydik ya? Var mıydı öyle bir şey? Görmedim ama. Arabamızın rengi falan bayağı iyi oldu ya. Şu eee, sonradan eklediğimiz parçaların renklerine böyle kalsın mı? Şu yan taraftaki parçalar. Yoksa onların rengini değiştireyim mi? Onları yorumlara yazarsanız sevinirim. Hem de benim için aklımda bir fikir olur. Arabayı da bir şey yapalım, stop edelim. Benzin bitmesin. Gerçi daha var ama. Şöyle az ileri alacağım. Ha, stop etti. <laughs> Hayret. Şu kapıyı açayım. Şu kalmış şurada. Şunu da koyayım şu raflara. Toparlamış oluruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de arabamızın rengini, eee, değiştirdik. Güzel yaptık. Baya böyle metalik parlıyor araba. Jantları değiştireceğim yarıştan sonra. Şu rally için aldım o jantları. Ee, diğer eskiler de güzel değil demişsiniz. Yeni bir tane sipariş ederiz o zaman. Ben onları getiririm. Ee, video uzun mu oldu kısa mı oldu bilmiyorum. Şu arabanın yapılması için çok bekledim ben. Ee, o yüzden videonun kaç dakika olduğunu çok fazla tahmin edemiyorum ama, ee, artık idare edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.